Evet, duyduk duymadık demeyin. Refik Korkmaz eğitimleri dünyaya yayılmaya devam ediyor. Bunlar nelerden oluşuyor? Birinci modül, ikinci modül ve üçüncü modülden. Her üç modülü almak zorunda mısınız? Hayır. Biri de alabilirsiniz, iki de alabilirsiniz, üçü de alabilirsiniz. Bu size kalmış. Kapalı gruplarımız var mı? Evet, Refik hocamızın kapalı grupları var. Bunlara kayıt oluyorsunuz, hem de ücretsiz. Şu ana kadar vermiş olduğu tüm eğitimleri hem oradan seyredebiliyor hem de şu anda vermiş olduğu eğitimleri de canlı bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Bunun dışında modülleri aldıktan sonra direkt o aldığınız modülün de eğitmeni oluyorsunuz. Yani daha ne istiyorsunuz arkadaşlar? Hem kendinizi dönüştüreceksiniz, hem çevrenize frekansınızı yayacaksınız, hem de bu sistemin ömür boyu bir parçası olacaksınız. Siz de benim rehberliğimde bu eğitimi almayı seçerseniz, benim adım Deniz İnce Schack, Refik Korkmaz eğitimlerini